Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız ama bu sefer iki oyun oynayacağız. Oyunlarımı tanıtacağım yavaş yavaş size. Zaten karakterlerime bakın arkadaşlar. Karakterlerim gittikçe artıyor. Kod ve Nita'nın neyi var size göstereyim. Panda Nita, Ay Nita var. Şu anlık Ay Nita'yı alacağım. Savaşacağım. Elmas kapmaca. Boss varsa boss savaşı. Boss savaşı kapanmış. Ana o ne ya? Yeni mi baş galiba? Arkadaşlar şunu bilmediğimden bir başlayalım. Panda Nita'yla. Ama bugün çok bir video olacak. Geçen duymuşsunuzdur Brawl Stars şarkımı yani. O kadar şarkı yalan mı uydurduk? Mesela arkadaşlar siz böyle eski zamanlarda video çekmiyordum biliyordunuz. İşte o zaman böyle bir alan çizmiştim eskiden, oldu şimdi. Bu arada kim dedi onu? Ha, şu kod dedi galiba arkadaşlar. Abi atma, abi atma. Bak kod. Kod abi. Sen kendini çay içtir yeter kod. Daha bir şey yenemedik ki, ne yenmesi? O altın yıldızı çıktım ama ne yaptım ki? Saldırmadım, bir şey yapmadım, ne elmas falan almadım. Ana. Arkadaşlar ödüller artıyor ama yok artık. Şimdi arkadaşlar şuradan bir karakter çıkartabilir miyiz? Ne vuruyorsun? İpek kardeşim. İpek kardeşim, bu kadar bedavaya param vardı. Hadi. Kardeşim gördün müdür inşallah. Arkadaşlar sizin için Bo ile oynayacağım. Bo alacağım sizin için. Arkadaşlar bu çıkma için böyle ben Bo'yu aldığımda hep oynadım, hep oynadım. Bir kere kazandım, hep oynadığımda kazandım. İnşallah kazanırız. Hadi be, ne duruyorsun? Krallık köpekleri. Allah Allah, Korgi. Korgi gibi hemencik. Saldır. Bizim karakterler Korgi gibi. Duruyor. Vur bana, vur bana. Arkadaşlar ben nedense buna vuruyorum. Ben bunlarla savaşıyorum. Ben sizle savaş... Koşmaktan sıkıldım artık arkadaşlar. Sizin için duruyorum. Neden böyle eksi yaptık ya? Ölme kardeşim. Hakkını helal et.
Hakkını helal et. Ne oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yaptığını sorabilir miyim? Adam nereye atıyorsa oraya gidiyor. Yavaş yavaş. Bir salyangoz gibi gitmediğin yok. Neden kendi başına ölüyorsun kardeşim? Arkadaşlar bizim karakterler ne de olsa bir şey yapmıyor ölüyor. Ya da bir şey yapmıyor altın yıldızı oluyor. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Düşer, düşer, düşer. Bu dünyanın, bu Brawl Stars'ın en yaşlısı da olabilir. Dünyanın en yaşlısı da olabilir. Ama dünyanın en deli ya da en değişik karakteri olabilir. Baksana o kadar yaşlı, o kadar zekalı. 60 yaşına geldim kardeşim. Bu da kaç yaşındaysa. Grubun genç olmayan babamın yaşındaki olan yaş grubundan mı bu? Ay bul. Abi!
Ay.
Arkadaşlar çok güzel plan yaptım.
Ba. Ba.
Çok güzel plan göstereyim mi? Ok attım ya. Gelin oraya. Birini atladım ya. Orada saklanıyor. Bak.
Mimi.
Sen kimi öldürüyorsun kardeşim? Arkadaşlar bu oyunda en iyi oynayan adamı öldürdüm farkındaysanız.
Mimi. Mimi.
Çok iyi oynuyordu ya. Sen bana sataşırsan ne olurdu kardeşim?
Mimi.
Patlardın ölürdün. Çok güzel oluyor, oynuyorsun Arabi. Bu arada Arabi bir şey yapmadı ki ne? Altın yıldız. Ayağına <laughs> neden gidiyorsun?
Mimi. Mimi.
<laughs> Yok ayakta mı izleyecek videolar? Abi ayakta mı izleyeceğiz ya?
Mimi. Mimi. Mimi.
Arkadaşlar karakterinden falan Leon falan.